Merhaba, ben Deniz Kanlı. Zübeyde Hanım. 5 yaş grubunda okuyorum. A sınıfındayım. STEM Mimarlar Projesi'nde çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Merhaba, ben Zeynep Kol. Zübeyde Hanım 6 yaş grubunda okuyorum. Geleceğin Mimarların Projesi'nde olmaktan gurur duyuyorum. Ben Hatice Selensin'le. Zübeyde Hanım Anaokulu. 5 yaş A şubesindeyim. STEM Geleceğin Mimarları projesinde olmaktan çok mutluyum. Merhaba, ben Batuhan Saçar. Zübeyde Hanım'ın okulunda okuyorum. 5 yaş. Projeden yer almaktan memnunum.